Sakin.
Evet.
Sakin.
Nasıl sevindiler Eylem'i görünce?
Sakin.
Nasıl sevindiler? Evet.
<laughs> Hav.
Eylem de çok sevindi.
Sensin hav.
Evet.
Sensin hav.
Evet.
Gel bakayım. Gel. Hayır. Ah.
Ve tellerin altından koşturarak buraya geldiler.
Popo, popoları ısırmak yok. Popoları ısırmak yok.
Bu küçücük bir yudum sevgiyi çok gördüler.
Hadi. Hayır. Aa, ne oluyor?
Yok, oyun onlarınkisi mutluluktan, sevinçten.
Ne oluyor? Sen niye ıslaksın böyle?
Evet.
<laughs> Aşklarım benim. Güzellerim.
Evet.
Yavrularım. Evlat.
<laughs>
Delisiniz. Deli deli. Oy güzelim benim. Ah, tamam, hoş geldin. Sen de gel. Sen de gel.
Evet, üstüne üstüne.
<laughs> Üstüme.
Evet.
Aa, ısırmayın.
Isırmayın, ısırmayın.
Bak kulakları ısıra ısıra kulakları ne yapıyor?
Evet. Hadi şimdi sizlerle birlikte aşağı gidelim.
Hadi çocuklar. <coughs> Hadi.
Buralara yaklaşmayın. Burası yol boyunca, tamam mı?
Buraya gel. Buraya, buraya, buraya araba geliyor.
Lütfen. Bak arabalar geliyor arkadaşlar. Lütfen hadi.
Gelin, gel buraya beyaz.
Bugün Perşembe akşamüstü arkadaşlar. Bu arkadaşımız yanımıza geldi. Çok rica ettim. Ne olur bir süre verin dedim. Bunu götüreceğiz dedim. Ayağı dedim yanlış kaynamış, kırık dedim. Derken bu arkadaşı aşağı kaçtı derenin içine zaten. O yüzden buna iğne atılmadı. Ama parkın iç, e, giriş tarafındakileri falan hep iğne atıp götürdüler. Yerde yok. Böyle sıkış tepiş. Bilmiyorum. Çok büyük günah alıyorlar. Çok büyük bir günah alıyorlar. İnançları var mı? Onda da kafamda soru işareti var. Bu arkadaşımızı akşam beslemeye geldim. Mehmet Bey'e çok teşekkür ediyorum mama ve konserveler için. Kuş arkadaşlarım da bekliyor. Onlara da vereceğim. Bugün Perşembe arkadaşlar. Sıcaklık bu tepelerde kırk derece. Burada bir tane bahçe vardı. Ondan su doldurdum. Hem ağaçları suladım. Sahibi de alın dedi. Bunları doldurdum. Bunları şimdi böyle, burası ormanın dışı, parkın dışı. Ta karşı bir kilometre ileri taşıyacağım. O şu tepenin arkasında o yuvaların öbür tarafına taşıyacağım. Suları oraya bırakacağım. Öğlen sıcağı. Ancak suyu böyle bulabildim. Çok zor. Bir taraftan da cellatları bekliyorum. Azrailleri. Gelirler mi, ne yaparlar diye. Korkunç bir stres ve üzüntü. Çok zor gerçekten. Zalimlerin zulmü gittikçe büyüyor.
Ay canım, bu en garibanı. Bir de bundan daha zayıf beyazı var. İyi ama ona da verdim konserve, yiyor. Lütfen arkadaşlar onu rahat bırakın. İşte bunu bizim o yukarıdakiler, göbeği şişkin olanlar. Bunlara havlıyorlar, hırlıyorlar. Ben de tüm mamayı bırakıyorum. Afiyet bal şeker olsun. Yesin. Ye, kur-, ye kurban oldum sen. Ye. Ha bir de en zayıfı şu beyaz. Sağlıklı ama. Suyunuzu da tazeleyeceğim. Lütfen gürültü yok. Hadi bakalım. Teşekkür edersiniz Mehmet abinize. Tamam. Ya kovalamayın. Afiyet olsun bakalım. Tamam mı? Afiyet bal şeker olsun. Çok rica edeceğim, buralardan ayrılmayın. Yola çıkmayın. Tamam mı? Sürekli kötü insanlar var dolaşan. Lütfen onlara kanmayın. Birkaç gün daha idare edin. Bakacağız bir bakalım. Bu bizim annemiz. Ancak bu kadar yaklaşıyoruz. Yuvanın yanında bekliyor. Yavrularını bekliyor ama yavruların olduğu yeri biliyor. Fakat alışkanlık ve yalnız olduğu için o burada bekliyor. Ona da mamadan ve konserveden verdim. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bu arkadaşımız da annenin yanında yiyor. Onun yanında duruyor. Afiyet olsun arkadaşlar. Teşekkür edersiniz Mehmet abimize. Hadi ye bakalım. Hadi ye.
Hadi yiyin annem.
Bunlar kaçtılar bugün.
Hadi.
Evet.
Gel.
Gel canım, korkma. Korkma bak.
Gel kızım. Tamam, ben uzaklaşıyorum. Hadi.
Evet, korkma, gel ye.
Hadi anneciğim gel. Çocuk korkmakta haklı.
Evet yani.
Anneciğim sen gülen yüzü mü bekliyorsun?
Evet, yok yok kimse, etrafına bakınıyor da.
Yavrum. Gel yavrum. Oy.
Gel, çünkü bunun peşinden koştular, bunu yakalayamadılar.
Aşkım gel.
Mesela gülen yüz orada yata, yatıyordu, yatarken onu karnından.
Gel. Anneciğim sen açma şu bacağını.
Afiyet olsun bakalım. Ay canım, bugün varız, yarın yokuz misali.
Al. Al yavrum. Hadi. Hadi. Yere mi atmamı istiyorsun?
Yo, yiyecek de ayakları biraz.
Ha.
Artık bunlar da tramvaya girdi biliyor musun? Kaçağa kaçağa her gün.
Ne diyorum? Yiyin anneciğim.
Afiyet bal şeker olsun.
Şu çok çok mu zor ya şu yani.
Değil mi?
Hani hocam bunu ben aşağı atayım.
İllahi. İtin itin itin.
Bir şey yapalım.
İtin hepsini.
Gel yavrum.
Yesin orada.
Aşkım aşağı atayım mı?
Evet.
Sen öyle mi yiyeceksin? Korkma yavrum korkma, sağa sola bakıyor.
Al anne. Evlat atayım aşağı. Hadi.
Eğer yüz metrekarelik yer verirlerse gülen yüzü de oraya alacağım. Zaten pazar günü gittiğimizde onu kontrol edeceğiz. Bende notu da var. Bugün mühye barınağına teslim edilmiş.
Biz hemen alabilir miyiz oraya hocam? Mesela bizimkilerin yanına.
Tabii ya o yüz metrekarelik bir yer vereceğiz dediler ya. Oraya alırız.
Aman hocam.
Hı hı.
Ne zaman verecekler? Vallahi inanmıyorum ben.
Evet. İşte biz ümit etmek istiyoruz ya. Ümit edelim gene de eylem. Yani inşallah verirler, yaparlar. Fen İşleri Daire Başkanlığı geciktiriyor. Yani Nisan iki bin yirmi beşte teslim edilmesi gereken yeni padoklar Temmuz geldi.
Biraz daha kuru mama getireyim.
Olur ablam. Temmuz geldi. Hala teslim edilmemiş. Köpekler böyle pestil gibi üst üste duruyorlar. Sıcakta. Keşke yardımcı olsalar. Bir an önce bitse de biz de buradan diğerlerini de götürebilsek oraya. Hay Allah'ım ay, bunların günahı nasıl altından kalkacaklar, kendini affettirecekler. Bu da Zeytin kızımız. Zeytin kızımız zaten çok tecrübeli. Hemen kaçıyor. Kaçmıştı, akşam geri gelmiş. Anne orada sürekli havlıyor, hem yavrularını arıyor. Aslında burada bilmiyorum, yemek koymasak aşağıya biliyor anne gelir. Ama insan da kıyamıyor. Şimdi bir de yavruların yanına gideceğiz. Afiyet bal şeker olsun Zeytin. Teşekkür edersin Mehmet Bey'e. Kuşlarımız da var. Al bakalım. Al. Çok teşekkür ederim Mehmet Bey'e. Alın arkadaşlarım. Mamalardan, konservelerden. Yiyin güzelce. Bugün akşamüstü Perşembe arkadaşlar. Yavruları bir araya topladığımız yer. Gel kuzum sen. Gel, onlara uyma sen. Tabii yukarıda yaptı, beslediğimiz beş yavru daha besili. Onlar çok erken konserve yemişlerdi. Yiyin hadi. Afiyet bal şeker olsun. Mehmet abinize teşekkür etmeyi unutmayın. Tamam mı canlarım benim, güzel arkadaşlarım benim. Lütfen yola çıkmayın. İnsanlardan uzak durun. Tamam mı? Çok rica ediyorum, ne olur. Uzak durun.
Ben zaten sabah akşam geliyorum. Sizlere mama ve konserve de veririm. Oldu mu? Yetişkinler de buraya geliyorlar. Afiyet olsun. Yediniz mi arkadaşlarım benim? Güzel arkadaşlarım. Heh. İyi, hadi bakalım. Aşağıda koyalım konservelerden. Bayılıyorlar konserveye. Sularımız da var. Heh. Büyüklerden biri de geldi. Diğer anne de. O bizim güzel siyahımız da burada. Gelin bakayım arkadaşlar. Alın. Alın size de. Ya tamam. Hem yemiyor hem önüne gelene bağırıyor bu ya. Ne kadar cadaloz böyle. Lütfen arkadaşım sakin ol biraz. Bak her yere konserve koyuyorum. Yemek varken kof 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 kof. Aynı cam göz gibisin ha. Biraz sakin olun arkadaşlar. Hepimiz gerginiz. Yani siz daha belediyeyi görmediniz, kaymakamı görmediniz, valiyi görmediniz, zabıtayı görmediniz. Durun lütfen ya, birazcık sakinlik. Sana ne yapıyor bunlar abisi? Tamam. Bunlar bir süre havlayacaklar böyle. Tamam, gene konserve açacağım. Beklersen şimdi, tamam mı? Yazık, en garibanım şu. Bir de şu incecik beyaz. Ya ya gördünüz mü? Değer mi arkadaşlar? Burada da arkadaşım var. Ay canım, senin ayağına ne oldu bugün? Al bakalım. Bir güzelce. Mehmet abine teşekkür edersin, tamam mı? Ne yapmışsın, dökmüşsün onu benim güzel arkadaşım. Mehmet Bey'e çok teşekkür ederiz. Bugün Perşembe akşamüstü. Çok sıcak bir gündü Ankara'da. Her taraftan da can alıcılar geldi. Azrailler geldi. Bayağı topladılar yukarılardan. Dikkatimi çekti. Hep kolay köpek. Kolay köpek topluyorlar. Kulağında küpesi olan, aşılı, kısırlaştırılmış. Yoksa hani gideyim kısırlaşmaya uygun köpek toplayayım falan hiçbir dertleri yok. Bizim için sayı önemli diyorlar. Bize şu kadar alacaksınız diyorlar. O kadar. Emir kuluyuz diyorlar. Ay. Kulun kulu yani. Biz de Tanrı'nın kuluyuz deyip bunlara yardımcı oluyoruz. Nasıl bir rezillik, nasıl bir kepazelik, nasıl bir günah. Tamam, kimse yok. O araba bu saatte gelmez abicim, bu saatte gelmez. Siz de gitmeyin artık. Oldu mu? O taraflara gitmeyin. Sürekli tetiktesiniz. Bir huzursuzluk. Gitmeyin yol kenarlarına, gitmeyin çöpe artık. İnsanlar kötü, anlayın artık bunu.
Bu tepelerde gidin, o köşelere gidin. Afiyet bal şeker olsun. Mehmet abimize de teşekkür etmeyi unutmayın. Biraz yaklaş bana da boynundakini çıkarıvereyim. Tamam mı arkadaşım? Bu ağacın altına da su koydum. Mama ve konserve koydum. Çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey'e. Göndermiş olduğum mama ve konserveler için. Ah anneciğim orada acıkmış susamış bekliyor. Gel. Gel anneciğim sen de gel. Gel sen de. Hadi ben çıkayım. Çıkayım, sen evlatlarına birlikte burada karnını doyur. Çok susadık. Ay canlarım benim. Suyun başından ayrılmıyorlar. Doğayı katlederek hepimiz bu sıcağın içinde kavruluyoruz. Bizim doğanın bize ihtiyacı yok ama bizim doğaya, bu ağaçlara çok ihtiyacımız var. Gölgeye çok ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi iki yavru ve ben burada bu ağacın altına sığındık. Bu gölge bile kırk derece gösteriyor cep telefonunda. Düşünün artık kırk derece. Bugün Perşembe akşam vakti arkadaşlar. Buraya da geldi bugün can alıcılar ama bunlar ormanın derinliklerine kaçtılar. Onlar ormana korkarak girmiyorlar. Köpekler ısırır diye. Ondan sonra afiyet bal şeker olsun bakalım. Teşekkür ederim Mehmet Bey'e. Mama ve konserveler için. Afiyet olsun bakın. Doyur karnını güzelce. Bugün Perşembe arkadaşlar. Akşamüstü çok sıcak bir gün. Bugün can alıcılar gelmişti. Azrailler geldi. Arkadaşlarımı yakalayamadılar. Bu arada Mehmet Bey'e çok teşekkür ediyorum mama ve konserveleri için. Dur vereyim kuzum. Dökmüştüm. Gene dökeyim. Açmıştım ağzını hazır. Gel sen. Mehmet Bey'e çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Bugün can alıcılar geldi. Valilik istiyor dedi. Kaymakamlık istiyor dedi. Belediye istiyor dediler. Hepsi geldiler.
Her türlü köpeği yakalıyorlar ama özellikle kısır, küpeli, aşılı ve uysal köpekleri, kolay köpekleri yakalamak istiyorlar. O yüzden diğerleriyle uğraşmadılar. Yani hiç olmayacak şey. Bizim gülen yüzümüz, her sarı köpeğimiz, hani duvar dibi vardı ya, onlardan o kenarda yatıyordu. Hiç kimseye bir zararı yok. Karnı tok yatıyordu. Onu iğneyle vurdular. O kadar uğraştık ama geri vermediler. Ondan sonra bizim arkadaşlara bir peşinde koştular. Ben de buradaydım. Saatlerce burada durdum. Alırlarsa en azından bizim tele götürelim diye. İyi diye. Ama bunlardan hiçbirini yakalayamadılar. Bunlar çok akıllılardı. Kaçtılar. Buradan da orman diye içeri girmiyorlar. Kene var diyorlar, yılan var diyorlar. Ama onlar kenarlarda kolay yakalanabilen kısır küpeli aşılılara baktılar. Bizim arkadaşlar geri gelmiş. Biz de akşam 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 artık beslemeye gelelim dedik. Hepsinin moralleri bozuk. Davranışlarına da yansıyor tabii. Çok acı bir şey. Bütün Türkiye'nin sorunları bitti. Tek sorunları burada kendi halinde yaşamaya çalışan, zaten götüreceğimiz bu arkadaşları yer olmamasına rağmen zorla yakalayalım, bir metrekarelik yerlere tıkalım diyorlar. Derdimiz çok büyük. Yavruların orada saatlerce yanında durdum, su taşıdım, gelirler alırlar mı diye. Oraya kadar inmediler. Şehir içinde ara sokaklarda biz yakalarız dediler. Öyle kaldı. Afiyet bal şeker olsun. İyi bakayım. Mehmet Safi Bey'e de teşekkürlerinizi iletirsiniz. Tamam. Gel Zeytinciğim. Sana da buraya koydum. Sularınızı tazeledim. Tamam mı arkadaşım benim? Lütfen burada durun ve orman içine kaçın. Afiyet olsun arkadaşlar. Sizler de teşekkür etmeyi unutmayın Mehmet abinize. Onun da kesesine bereket. Arkadaşlarıma da veriyorum. Zeytin bir saniye. Suyunu da koyacağım. Getirdim. Gel canlarım benim. Belediye acaba bunları da toplamaya gelecek mi? Belediye, kaymakam, vali. Bilmiyorum. Bunları beslediğimiz için de suç işleyecek miyiz? Suç mu işliyoruz? Bunları da yakalamaya gelirler mi? Yalnız kedileri yakalayacaklarını aşağı yukarı biliyoruz. Çünkü beş bin mi on bin kedilik yer yapılmış Büyükşehir Belediyesi. Sokak kedilerini de toplayacak zamanla. Belki daha erken olur.
Bugün Perşembe. Sözün bittiği yer arkadaşlar. Bugün Azrail dolaşıyordu sürekli buralarda. Afiyet bal şeker olsun. Ye bakayım sen. Teşekkür edersin Mehmet abine. Gel Zeytin. Koş kızım gel koş. Gel. Gel kızım sen. Akıllı kızım benim. Güzel kızım benim. Ay akıllı, akıl küpü kızım benim. Ah, hemen sana da vereyim kızım. Bir saniye müsaadenle. Tamam.